Şu atlıları görüyor musun? Duruşları hoşuma gitmiyor.
Halid'in atlıları.
Halit. Benim de dikkatimi çekiyor.
Hamza! Efendimiz diyor ki, atlılara dikkat edin.
Ben de gördüm. Ama niyetlerini sezemiyorum.
Endişe etme. Resulullah gelebilecek bir tehlikeye karşı tepeye elli okçu yerleştirdi. Ve dedi ki onlara, arkamızı sağlam tutun. Şayet bizi öldürülürken bile görseniz sakın yardıma gelmeyin. Ganimet topladığımıza şahit olsanız yine de yerinizden ayrılmayın. Ne olursa olsun yerlerinden ayrılmamalarını söyledi.
Zeyd, Resulullah'a hazır olduğumuzu ulaştır.
Yaşasın Hubel! Yaşasın Hubel!
Durumu nasıl görüyorsun ey Hamza?
Onlar sayıca bizden fazla. Fakat biz iman gibi bir kuvvete sahibiz. Biz onları, onlar da bizi görüyor. Önümdeki hiçbir şey beni korkutmuyor. Yeter ki Resulullah'ın sözünden çıkmayalım. Okçular! Hazır olun! İleri!
Hücum!
Hazır! Ya Allah!
Hamza'yı şehit ettiler. Allah için kanını yerde bırakmayın.
Yerlerinize dönün! Durun! Kaçmayın! Durun! Nerede sizin erkekliğiniz? Nereye? Nereye kaçıyorsunuz? Kaçmayın! Korkaklar! Kaçmayın! Durun!
Kureyş kaçıyor. Sancakları da düştü. Bellerini kırdık onların.
Artık beklememize gerek kalmadı. Biz de ganimet toplayalım.
Sakın yerinizden ayrılmayın. Resulullah'ın emrine muhalefet etmeyin. Sağ tarafı zaafa uğratıyorsunuz.
Savaşı yine kaybettik ey Halit. Ordu darmadağın oldu.
Henüz değil. Hücum! Hadi askerlerim! Hücum!
Resulullah nerede? Öldürüldüğünü duydum. Resulullah şayet ölmüşse hadi siz de onun davası için vuruşun ve verin canınızı. Resulullah ölmedi, o savaşıyor.
Efendimiz yaralanmış. Geri çekilin. Onunla birlikte siz de geri çekilin.
Bu zafer senin zaferin ey Halid.
Hala yaşıyorlar.
Fakat Bedir'in intikamını aldık.
O ve dini tükeninceye kadar zafer kazandığımızı söyleyemeyiz.
Şayet daha fazla yaklaşırsak onu ölümüne savunacaklar. Sonra da ağır bedel öderiz. Ya Muhammed! Beni duyuyor musun? İşte savaş böyledir. Bir gün size, Bir günde bize. Dün sizdiniz sevinen, bugün de biziz. Şimdi başa baş sayılırız. Yaşasın Hubel!
Yüce olan Allah'tır. Ölümü veren de alan da O'dur. Bizim ölülerimiz cennete, sizinkilerse cehenneme gitti.
İzzet bize aittir. Size ne oluyor ki?
Bizim dayanağımız Allah'tır. Kafirlerin nesi var ki?
Hamza. Hamza. Beni duyuyor musun? Ben Hind. Utbe'nin kızı. Hı? Hatırlıyor musun nasıl öldürmüştün onları? Babamı, kardeşimi ve amcamı. <laughs> Ölüm sana az gelir. Dindiremez o benim acılarımı. Vahşi! Parçala onu. Paramparça! Ciğerini istiyorum.